Merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast çekeceğiz. Minecraft'a girelim ilk baş. Hop. Ya ne Minecraft'ı? Tövbe yarabbim. Program dosyaları. Neyse şunu tam ekran yapalım. Outlast, WinRS, 1064 ve All Game. Açıl. Açıl köpek. Açıl lan. Açıl. Lan. Açıl. Karı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Siyah ekran olabilir. Yani ben icabına bakacağım. Red Berries. Oyuna dön diyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Seçenekler. Grafik. Tam ekranı tikten kaldırayım. Ve uygula. Evet arkadaşlar. Tamam diyoruz. Biz yeni oyun oluşturalım. Outlast yoğun şiddet, kan, grafiksel, cinsel içerik ve ağır bir dil içerir tadını çıkarın. Not today. Tamam kardeşim. Biz devam edelim. Lan fare nerede? Fare yok. Fare yok lan. Lan. Heh. Tarım Departmanı Komiser Salazar hayvanlardaki davranışları ve çift sahipleri yetiştiricileri bu öğeleri bunu okuyamayacağım düzenleyecek olan seminere davet etti. Tamam, helal olsun. Eğer her geç saatlerde dışarı çıkarsanız tamam alçak oluşturma bazıları tamam görebilirim. Zaten bir şey demedim. Oh shit. Bir dakika arkadaşlar. Kamerayla ilgili sorun oldu. Bir dakika. Tamam oldu arkadaşlar. Biz devam edelim. Buradan sağa dön bacım. Lan var ya, bilerek kendini ölüme atıyor, yazık. Bu arada ben yeni bir kanalım. Yani özenti falan demeyin. Aa, sesini açmadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi in. İn lan arabadan. Ha, bu bebekleri alacak ilk baş. İlk baş bu bebeği alalım. Ama bunları neresine sokuyor? Ben hala onu çözmüş değilim. Piller çok önemli. Bu bebeği de alalım. Açınca eline geçecek senin ya.
Buradan nefret ediyorum. Ha tamam. Tamam, gece görüş kamera solunu anladık. Tamam. Mal. Hadi bakalım bebeğim. İlerleyelim şuradan. Tın. Ha, işte bu. Lan var ya. Sırf tımarhane bir kerhane yok oyunda. Bakalım. Bu ne biçim monitör ya? Bu ne böyle? Tekmeleyemiyor mu? Ya bala bak. Kapı da kapandı. Onu biliyoruz. Oho, zıplayarak gidiyorum. Uf, oyun kastı lan. Koşmak için sol shift. Biliyorum. Koşuyorum 2 saattir. Oho, çılgınca eğleniyorum dostum. Kayıt ediliyor. Koş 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 koş. Kamera çıkken fare yukarı kaldırma. Tamam biliyoruz. Oradan gidilemez. O yüzden biz buradan gideceğiz. Uf, çok feci kastı. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Seslere bak ya. Düşme. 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 Kasma. Kasma. İt. Kasma lan. Yok, ben bu odaya girmek istemiyorum. Oha. Arkadaşlar çok kasıyor, kusura bakmayın. Neden böyle bilmiyorum. Yürü lan. Arkadaşlar şimdi şurada bir tuvalet var. Manyak tuvalete kendini kilitliyor. Geri zekalı. Bak kilitledi bile. Neyse biz devam edelim. Aç lan.
Hop. Toplam beraber tamam, anladım ben seni. Burada bir tane pil olacaktı. Tamam. Ya bataryalar diyor. Bir tane batarya veriyor. Bataryalar diyor. Geri zekalı. Kapat bakalım. Çok korkutucu bir ses. Aa, domuzcuk beni izleyecek burada. Pis domuzcuk. Hadi bakalım. Sen olmaz. Bir daha olmaz. Tamam bebeğim. Şurada bir tane daha deli olacak arkadaşlar. Psikopat herif. Gel geriye bak, ondan sonra ilerle. En çok korktuğum yerlerden biri burası arkadaşlar. Aa, bakamayacağım. Tamam işte. Ben seni istemiyorum bebeğim. Anneni getir bana. Ya bu bebek de bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Bizi öldürdüler. Çıktılar canavarlar. Seni öldürdüyse sen nasıl konuşuyorsun? Onlara savaşamazsın, saklanmalısın. Arkadaşlar, ben şimdi kurşuna kafa atan adam olacağım. Hadi bebeğim buraya gel. Küçük domuzcuk, küçük domuzcuk falan diyecek şimdi, gelecek yanıma. Woohoo! Manyağa bak. Psikopat herif. Yalnız burada bir yer var arkadaşlar, çok feci. Orasında çok korkuyorum. Peki sen kimsin? Ben görebiliyorum merhametli tanrım. Bana bir varken hayatını koruyorlar, seni çağırıyorlar. Tamam bacım, koruyorum hayatımı. Gitmiş bu. Gitmiş. Tamam bebeğim, biz devam edelim. Yalnız öyle bir düştükten sonra ve onu gördükten sonra nasıl tımarhanede kalabiliyorsun? Ben de delireceğim, yemin ederim. En iyi yer burası. İzleyin arkadaşlar. Manyağa bak. Geri zekalı. Ya bari sıçarken öldürme değil mi adamı? Şuna adamın kafasıyla başını koparmışlar. Oha, burada tuvalet yokmuş lan.
Kapatmak için sol fare tuşuna. Tamam. Heh, burada bir tane bebek olacaktı. Ne kadar tatlı adam ya. Yirmiyor onu. Pil. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir tane manyak var, böyle oturuyor falan. Kim kapattı şimdi bunu? Ha siktir, ben anahtar kartı almadım. Neyse boş verin, biz de böyle devam edelim. Ana. Başını ters çevirmişler adamcağızın. Sık. Sen nesin? Ha, bu da kilitli. Bunu biz seçmedik. Kaç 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 kaç. Sen nefes alma ya. Arkadaşlar manyak bir şey yapıyor böyle. Üstümüze zıplıyor. Bunlar da manyak. Ya bak. Şu başını kaldırıyor bir daha kaldırmayacak. Manyağa bak. Bu da geri zekalı. Bu da burada bir çekiyor zaten. Yazık o manyak. Biz devam edelim. Heh işte bunda be. Güvenlik bandı bunda. Al lan şunu. Ya küçük domuzcuk bir de dolabın içine giriyor. Manyak. Hadi gel hadi gel hadi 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 bebeğim hadi bebeğim. Ah! Geber geber geber. Geri zekalı. Hadi şunu kameraya çekelim. Bana daha fazla zarar vermesen babaya alırsın. Manyak herif. Neyse biz devam edelim. Hadi bebeğim buradan geçiyoruz. Ve buradan. Zıpla. Arabada 5, evde 15, hoşuma giderse bendensin. Kapamak için. Ha, sen babaya girersin bir daha.
Şimdi küçük domuzcuk gelecek arkadaşlar. Koşarken. Aha. Dur domuzcuğun yerine gidelim. Arkadaşlar birazdan domuzcuk gelecek buraya. Bakın bakın şuradaki manyağa bakın. Şu hemen sağdaki. O tam manyak. Daha şalteri indirecek. Baya bir de haç giyinmiş. Köpek. Eyvah. Şimdi küçük domuzcuk gelecek. Arkadaşlar izleyin şimdi. Psikopat domuzcuk gelecek. Ama bizi görmüyor. Dur şunu videoya çekeyim. Burada değil mi küçük domuz hepinizi bulacağım diyor. Bir tek ben varım lan.